Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün TYT Matematik serimizin 47. gününde kombinasyon konusunda şekilli sorularla devam edeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Geometri kombinasyon. Bir doğru arkadaşlar, aslında şöyle bir doğru çizersem benim bu doğrumu nasıl oluştururum? İki noktadan oluştururum değil mi? Eğer n tane nokta varsa n tane noktayla kaç tane doğru sorusunda ne yaparım? N'in ikili kombinasyonunu oluştururum. Üçgen. Üçgen oluşması için 3 farklı nokta ve birbirine ne olmayan arkadaşlar? Birbirine doğrusu olmayan 3 noktanın birleşimiyle üçgen oluşuyor. N tane noktadan kaç tane üçgen geçer? Yani kaç tane üçgen oluşturur dediği zaman ne yaparım? N'in üçlüsü yaparım. Dörtgen dediği zaman da arkadaşlar diyelim ki şöyle bir şey olsun. 4 tane nokta olması lazım ki dörtgen olsun. N noktadan n'in dörtlüsü tane dörtgen oluşturulabilir. Altıgen der, beşgen der, n'in beşlisi, n'in altılısı. Neden? Çünkü beşgen 5 noktayla oluşturuluyor. Birbirine doğrusal olmayan 5 noktayla arkadaşlar. O yüzden n'in beşlisi denir kaç nokta varsa. Şimdi bunların sorularına bakalım. Mesela herhangi üçü doğrusal olmayan 9 noktadan kaç doğru geçer? Bir doğru olması için ne olacak? 2 tane nokta lazım. 9'un yani 9'dan aslında kaç tane nokta seçiyorum? 2 tane nokta seçiyorum. 9'un ikilisi yani 9 faktöriyel bölü 7 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. 8 çarpı 9'dan şöyle bir daha böldüm. 36 tane doğru geçermiş arkadaşlar. Devam edelim. Şekilli verdi diyelim mesela. Bu sefer de kaç nokta var? 5 nokta var. Herhangi ikisinden geçen diyor. Kaç farklı doğru çizilebilir? Nedir? 5'in ikilisi aslında. 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. 10 tane farklı doğru çizilebilirmiş. Gene çemberin noktalarını yani bu noktaları köşe kabul eden kaç farklı üçgen çizilebilir? Üçgen olması için 3 nokta lazım. Toplamda 5 noktam var. 5'in üçlüsü kadar üçgen çizilebilir arkadaşlar. Şu şekilde yazarsam 4 çarpı 5 ki yine 10 tane üçgen çizilebilir diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Paralel iki doğrudan birincisinin üzerinde 5, ikincisinin üzerinde 3 nokta vardır. Bu noktalarını köşe kabul eden kaç üçgen çizilebilir? Şimdi paralel iki doğrudan iki tane doğrum var. Birbirine paralel bu şekilde.
Bu doğrunun üzerinde 5 tane nokta varmış arkadaşlar. İkincinin üzerinde de 3 tane nokta varmış. Bunları köşe kabul eden kaç üçgen çizilebilir diyor arkadaşlar. Nasıl yaparız? Burada 5 tane noktam varsa bir kere ya 2 tanesini buradan seçeceğim, bir tanesini buradan seçeceğim veya bir tanesini buradan, iki tanesini buradan seçeceğim arkadaşlar. Toplamda 3 nokta olması lazım çünkü. Şimdi buna göre düşünürsek ne yapacağız? Birinci durumda 5 tane noktam var. 2 tanesini buradan seçtim çarpı. Burada bir taneyi nerede seçeceğim? Buradan 3.3'ün birlisi diyorum. Ya da aşağıdan bir tane, yani 3 taneden bir tane seçtim. Çarpı yukarıdan 5 tane noktadan pardon şöyle arkadaşlar yanlış oldu. Bu bir taneyi şöyle 5'in birlisi, yani yukarıdan bir tane aşağıdan 2 tane dedik. Ya da böyle seçebilirim. Bu durumda ne olur? 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel çarpı 3 olur. Buradan 30 çıkar arkadaşlar. Buradan da 5 çarpı 3'ten 15 çıkar. Topladığım zaman bunları 45 tane üçgen çizilebilir diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Köşeleri bu noktalar seçilen kaç farklı üçgen çizilebilir? Gene aynı mantıkta gideceğiz arkadaşlar. Yine aynı mantık. Ne yapacağız? Buradan 2 tane seçersek 4'ün ikilisi çarpı 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'nın birlisi ya da yukarıdan bir tane seçtim. Aşağıdan 2 tane seçtim arkadaşlar. Yani 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel çarpı 6 artı 4 çarpı 6 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Gitti arkadaşlar. 3 çarpı 4 2. 6 burası etti. 6 çarpı 6 36. Burası da 5 çarpı 6 2'ye böldüm 3. 20 çarpı 3'ten şöyle 20 çarpı 3'ten 60 etti aslında buranın tamamı. Buradan da toplarsak arkadaşlar 96 tane farklı üçgen çizilebilir diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Evet, şekildeki noktalar kullanılarak üçgenler oluşturulacaktır. Bir köşesi A olan kaç üçgen vardır? Bir tane noktamı belirlemişim. Üçgen için 3 noktaya ihtiyacım var. Bir noktam belli zaten. Geriye kaç noktam kalıyor? 2 noktam arkadaşlar. Bu iki noktayı da nasıl belirleyebilirim? Ya bir tanesini buradan alırım 1 1 ya da buradan ikisini de buradan seçebilirim. Nasıl olsa A burada şöyle.
yapabilirim arkadaşlar. Bir yukarıdan seçtik. 4'ün birlisi çarpı aşağıdan bir tane. 4'ün birlisi derken 1, 2, 3, 4 şu şekilde yani A dışında. Burada da 5 tane var. 5'in birlisi artı diyorum. Ya da ne olabilir dedik. Tamamen iki tanesini aşağıdan seçeriz. 5'in ikilisi deriz. 4 çarpı 5 artı 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. 20 artı 10'dan cevabımız 30 oldu arkadaşlar. Devam edelim. Verilen noktaların herhangi ikisinden geçen doğru sayısı kaçtır? Doğru sayısını soruyor arkadaşlar. Kaç tane noktam var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane noktam var. 8 tane noktadan 2 tanesini seçersem ne olur? Doğru oluşur. Doğru için 2 nokta lazımdı. Eksi diyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın bunlar doğrusal. Burası doğrusal arkadaşlar. Burası kendi arasında 1, 2, 3, 4, 5. 5'in ikilisini tekrar çıkartıyorum arkadaşlar. Bunlardan yani 5, bu 5 noktadan 2 tanesini seçerek doğru oluşturuyordum ya. O bunun içinde olduğu için ve doğrusal olduğu için çıkartıyorum. Eksi. Burada da aynı şekilde çıkartma yapıyorum. Kaç noktam var? 1, 2, 3, 4. 4'ün ikilisini de çıkardım. Artı bu tamamen çıkarttım ya. Bir tane doğru burada var. Bir tane de doğru burada var. Şöyle kalemi değiştirerek gösterebilirsem çok daha güzel olacak aslında. Farklı bir ama kalemi açamadık. Neyse arkadaşlar, iki tane de bu şekilde oluyor. Devam edersem 8 çarpı 7 bölü 2'den 5 çarpı 4 bölü 2'den 4 çarpı 3 bölü 2 artı 2 dedik. Ne yaptı arkadaşlar? 4, 28 eksi 10 eksi 6 artı 2'den cevabımız 30 eksi 16'dan 14 tane doğru olmuş oldu arkadaşlar. Demin gösteremedim. Şurası 1, 2 doğru ekledik. Tekrar. Onlar 2 doğru sonuçta. Onları geri eklemiş olduk. Devam edelim. Kalemi değiştireyim tekrar. Tamam. Yukarıdaki şekilde bir çember ve çemberi kesen doğrunun üzerinde toplam 10 nokta verilmiştir. Verilen 10 nokta en fazla kaç doğru belirtir? Gene aynı mantık. 10'un ikilisi arkadaşlar diyoruz. Eksi doğrusal olanları çıkartacağım. Burası gördüğünüz gibi nedir? Doğrusaldır arkadaşlar. Yani kaç tane nokta var? 5. 5'in ikilisini çıkardık. Ama bir tane kendisi olduğu için onu tekrar ekledim. Devam ediyorum. 10 çarpı 9 bölü 2 eksi 5 çarpı 4 bölü 2 artı 1 diyorum. 5, 45 eksi 10 artı 1'den cevabım 36 olmuş oluyor arkadaşlar. Devam edelim. Yandaki şekildeki yarım çember ve çemberi ve çapı üzerine yerleştirilen noktalardan kaç üçgen oluşturulabilir? Şimdi yine aynı mantıkta gidiyorum. Kaç noktam var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane noktam var. 7'nin üçlüsü. 3 tane noktadan çünkü üçgen oluşturuyoruz arkadaşlar. Eksi şurası gördüğünüz gibi nedir? Doğrusal. Yani ben buradan 3 nokta seçsem 5'in üçlüsü bunlar üçgen belirtmeyecek. Onları çıkartıyoruz arkadaşlar. Üçgen belirtmediği için dikkat edin. Burada ne yaptı? 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 3 faktöriyel eksi 5, 4, 3, 3, 3 faktöriyel. 3 kere açtık. Tamam. Burası 3 faktöriyel. 3 kere açtık. Tamam. Şurayı böldük arkadaşlar. 6, 2. Burayı da 6 gitti. 35 eksi 10'dan cevabımız 25 olur arkadaşlar. Devam edelim. Bir düzlemde herhangi ikisi paralel olmayan 8 doğru en çok kaç noktada kesişir diyor arkadaşlar. Şimdi bakın bir doğru böyle olsun, bir doğru böyle olsun. İki doğru kaç noktada kesişiyor arkadaşlar? Bir noktada en fazla değil mi? Kesişiyorlar. Bir noktada kesişiyorlar. O zaman diyorum ki iki doğru bir noktada kesişiyorsa 8 noktayı nasıl seçmem lazım? Kesişmesi için iki tane doğru seçmem lazım. 8'in ikilisi. Çarpı diyorum. Her iki nokta kaç noktada kesişiyor? 1. 1 ile çarptım. 8 çarpı 7 bölü 2 faktöriyel dedik arkadaşlar. Yani diyoruz ki 28 noktada en çok kesişirler diyoruz arkadaşlar. Paralel olmayan. Devam edelim. 9 noktadan 4 tanesi bir noktadan geçmektedir. Hemen çizelim. 9 noktadan 4 tanesi bir noktadan geçme, pardon. 9 doğrudan arkadaşlar. Şurası yanlış olmuş. 9 doğrudan 4 tanesi bir noktadan geçmektedir. Şurayı da silelim. Tamam. Şimdi 4 tanesi bir nokta. Hemen çiziyorum.
9, 4 tane doğrum bir noktadan geçiyor gördüğünüz gibi. Diğerleri de karışık. Geri kalan doğrulardan 3'ü birbirine paralel. Bunlar da paralelmiş. 4 tane çizdik, 3 tane çizdik. Geriye 2 tane kaldı. Diğeri de rastgele şöyle olsun. Yani bunlar paralel olmayan ve şöyle diyelim. Doğru diyelim arkadaşlar. Bu 9 doğru en çok kaç nokta kesişir demiş. Şimdi nasıl yapacağız? Normalde 9 tane doğrum olduğu için 9'un ikilisi diyorduk. Burada sıkıntı yok. Eksi. Şimdi bu üçü de 4'ü de gördüğünüz gibi nedir? Bir noktadan geçmiş. O zaman 4'ün ikilisini buradan çıkartıyorum arkadaşlar. Çünkü bunlar birbirine bir noktada zaten geçmişler. Eksi diyorum. Paralel noktalar nedir? Birbirleriyle zaten kesişmeyecekler. 3'ün ikilisini de öyle çıkartıyorum. Bu bir noktayı tekrar ekliyorum buraya. Eklemediğim için. Çıkarttığım için buradan. Bir tane olarak ekliyorum. Yani 4 tane doğru bir noktadan geçtiği için onu bir tane olarak ekledim arkadaşlar. O zaman 9 çarpı 8 bölü 2 eksi 4 çarpı 3 bölü 2 eksi 3 artı 1 diyoruz arkadaşlar. Buradan ne yaptı? 36 eksi 6 eksi 3 artı 1'den cevabım 28 olmuş oldu arkadaşlar. Bu sorularda böyle çözülüyor. Devam edelim. Yatay çizilmiş 4 doğru ile dikey çizilmiş 5 doğru kendi aralarında paraleldir. Buna göre şekilde kaç tane paralel kenar vardır diyor. Şimdi kaç tane noktam var? 1, 2, 3, 4, 5 tane noktam var. Ne yapacağım arkadaşlar? Yataydan 2 tane nokta belirleyeceğim. Dikeyden de ne yapacağım? 2 nokta belirleyeceğim. Değil mi? Böylece birleştirdiğim zaman ne olsun? Paralel olsun. Hatta doğru diyeyim ben size. Şöyle iki tane doğru, iki tane yataydan doğru, iki tane dikeyden doğru çizdiğimiz zaman ne olacak? Bunları birleştirdiğimizde paralel kenar olacak. Şimdi kaç tane doğru var dedik? 1, 2, 3, 4, 5. 5'ten 2 tane seçeceğim. Yatayda da 4 tane var. 4 tane de 2 tane seçersem bir paralel kenar elde etmiş oluyorum. Bunlardan seçtiğim oluşabilecek paralel kenar sayısını bulacağım şimdi. 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 4 çarpı 3 bölü 2 dedik. 10 çarpı 6'dan cevabımız 60 oluyor arkadaşlar. Devam edelim.
Evet, aynı düzlemde bulunan farklı üçgen, 6 farklı üçgen en çok kaç noktada kesişir demiş arkadaşlar. Bu sorumuzda da gene şöyle düşünelim. İki tane üçgen düşünelim arkadaşlar. En çok nasıl kesişirler? Bakın şöyle. Kaç noktada kesişirler? 1, 2, 3, 4, 5, 6. İki üçgen 6 noktada maksimum kesişti değil mi? En fazla. O zaman diyorum ki ben 6 farklı üçgenim varsa burada 2 tane üçgen var gördüğünüz. 2 üçgenden nokta belirliyorum. Diyorum ki o zaman 6'dan 2 tane üçgen seçeyim. Bu iki üçgenden her biri kaç noktada kesişiyor? İkişerli ikişerli. 6 noktada. 6 ile çarpıyorum arkadaşlar. 6 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel çarpı 6. 5 çarpı 6 dedik. Buradan da cevabımız 60 olmuş oldu. Düz mantıklı arkadaşlar. Devam edelim. Aynı düzlemde bulunan 7 farklı çember en çok kaç farklı noktada kesişir? Bakın. İki tane hemen çember çizdim. Maksimum kaç noktada kesişiyor arkadaşlar bu iki çember? 2 noktada değil mi? 7'nin ikilisi diyorum. Neden? 7'den 2 tane çember çizeyim. Seçeyim diyorum. Bu iki tane çemberden ikisi, yani bu iki çember kaç noktada kesişiyorlar maksimum? 2. O zaman 2 ile çarpıyorum. Her biri en fazla kesişecek şekilde ayarladım. 2. 7 faktöriyel bölü 5 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Her biri de ikişer tane kesiştiği için 2 ile çarptık. Şunlar gitti. 6 çarpı 7. 2'ye böldük 3. 21 çarpı 2'den cevabımız 42 olmuş oldu arkadaşlar. Devam edelim. Yandaki şekilde kaç tane üçgen vardır soruları arkadaşlar. Şimdi bakın burada üçgen oluşturmak için burayı bir nokta kabul ettim. Gördüğünüz gibi şuradan 1 birleştirdiğim zaman 2, 3, 4. Böyle neler oluştu arkadaşlar? Üçgenler oluştu. Burası tepe noktası. Şu 4 noktadan ikisini seçtiğim zaman birleştirdiğimde ne olacak? Üçgen oluşacak. Artı. Bakın burası da aynı şekilde böyle gelecek. Gene kaç noktam var? 1, 2, 3, 4. 4 taneden 2 tane seçtiğim zaman bir tanesi zaten kendisi tepe. Üçgen oluşacak. Artı. Burası da aynı arkadaşlar. 4'ün ikilisi. Gene 4 tane nokta var. Burası da aynı. Ve burası da aynı arkadaşlar.
O zaman diyorum ki 5 tane 4'ün ikilisi değil mi? 5 çarpı 4, 3, 2 faktöriyel dedik. Buradan cevabımız ne oldu arkadaşlar? 30 olmuş oldu arkadaşlar. Devam edelim. Gelelim bu sorumuza. Şimdi bu noktadan gördüğünüz gibi şöyle bir üçgen oluşuyor değil mi? Şu noktaları birleştirdiğim zaman. Kaç tane noktam var? 1, 2, 3, 4. Ne yapıyorum arkadaşlar? 4'ten 2 tane seçtiğim zaman bu noktayla da birleştirsem bir üçgen elde ediyorum. Kaç tane böyle var? Burası var. Burası var. Burası var ve burası var. Çarpı 4 diyorum arkadaşlar. Artı. Bunu şimdi sileceğim. Bu birincisiydi. Yani burayı tepelik kabul etmemiz. Kabul ettiğimizde gördüğünüz gibi üçgenler oluşuyor. Evet, burayı şimdi silelim. Tekrar kalemimizi alalım. Burasından da gördüğünüz gibi bu noktaları birleştirdiğim zaman bu noktalarla şöyle üçgen oluşturuyorum değil mi? Değil mi gene? Kaç tane noktam var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane noktam var. Burada da 5 var. Burada da 5 var. Burayla birleştirdiğimizi düşünün. 5'in ikilisi kaç farklı seçebilirim? 1, 2, 3 farklı seçebilirim. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi peki bu ikisinden birleşen aynı olan olmadı mı? Oldu. Eksi diyorum. Gene şöyle silersem. Neresi oldu arkadaşlar? Bu sefer bu iki noktanın orta olan, yani iki noktayı seçtiğim, aynı anda seçtiğim durumları çıkartacağım. Bu iki noktayı seçsem kaç tane noktadan üçgen oluşturabilirim? Burası. Bakın böyle birleştirsem üçgen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 arkadaşlar. 12 noktayı ne yapıyorum? 12'nin birlisi yani. İki noktam buraları olduğu için 12 noktadan da bir tane seçiyorum. Bu durumları çıkartıyorum. İkisinde de kattığım için bir kere çıkartmak durumundayım. Evet, buna göre cevabımız ne olur arkadaşlar? Şöyle 4, 3 bölü 2 çarpı 4 x artı 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 3. Şurayı şöyle silelim arkadaşlar.
Tamam. 4 çarpı 3 eksi 12 dedik. Bunlar birbirine götürdü 2. Şurası ne yaptı arkadaşlar? 24 artı 2. Burası da 30 yaptı. Eksi 12'den 54 eksi 12'den cevabımız 32 olmuş oldu arkadaşlar. Devam edelim. Burada da aslında şöyle düşünelim. Başka bir kalemle çizeyim hemen. Kırmızı. Şuradan başladık. Bir tane üçgenim var. Sonra devam ediyorum arkadaşlar. İkinci şeye geliyorum. İkincide bakın. Bir burası var. Bir de burası var. Sonrasına geldim. Ne oldu? Büyük daha büyük. 1, 2, 3 değil mi? Sürekli artıyor. Yani ilk durumda 1. Buradan çıkıyor. 2 tane buradan çıkıyor. 3 tane buradan. 4 tane de buradan çıkacak. 5 tane de buradan. Yani ne oluyor? 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı 5 tane üçgen oluşuyor arkadaşlar. Bunun da cevabı 15 olur arkadaşlar. Devam edelim. Yine bir üçgen sorusu ama bu sefer farklı bir şekil var. Yine düz mantıkta geçeceğiz bu soruda da arkadaşlar. Şuraya şöyle kalemi değiştireyim. Buraya bir nokta olarak düşünürsem kaç tane nokta var burada? 1, 2, 3, 4, 5. 5 taneden 2 tanesini seçersem üçgen oluştururum. Bakın burası da aynı. Burası da aynı. 3 tane aynı durumdan var. Buradaki üçgenleri yazdım. Bunların haricinde oluşacak üçgenler neler olur? Hemen onları çizelim. Buralarda oluşturduğum üçgenleri tekrar yazmayacağım. Onların dışında kalan üçgenler neler arkadaşlar? Şuraya kadar yazdık. Kalemim yine yazmıyor. Şuraya kadar yazdık, çizdik arkadaşlar. Şimdi nereye çizmedik? Bakın şunu çizmedik. 1. Sonra 2. Değil mi? 2. Şurası var arkadaşlar. Şöyle çizdim. 3. Sonra şunu çizmedim. Şu ikisini birleştirelim. 4 dedik arkadaşlar. Devam ediyorum. Şurayı birleştirelim. 5. Değil mi? Sonra ne yapalım? Şu ikisini birleştirelim. 6 şöyle. Devam ediyorum. Şurayı birleştirelim arkadaşlar. 7. Ve şurayı birleştirelim. 8. Yani bunların haricinde 8 tane daha üçgen çizilebiliyor. O zaman 5, 4, 2 dersek çarpı 3 artı 8'den şurası ne oluyor arkadaşlar? 30 artı 8'den cevabımız 38 olmuş oluyor arkadaşlar. Devam edelim. Evet, geldik bu soruya arkadaşlar. Yandaki şekil 36 eş birim kareden oluşmaktadır. Buna göre alanı 1'den büyük olan kaç dikdörtgen vardır diyor arkadaşlar. Bir kare nasıl oluşuyor arkadaşlar? Şimdi dikdörtgen vardır demiş. Birden büyük alanı. Bunların her biri bir birim kare. Nasıl oluşturuyorum? İki tane doğru yatay, aslında iki tane doğru dikey. Kaç tane doğrum var burada bakarsan? 1, 2, 3, yani boydan boya uzattığımı düşünün. 4, 5, 6, 7. 7 tane yatay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane de dikey var. Ne yapacağım? 2 yatay seçeceğim. 2 tane de dikey seçersem ne oluşturmuş olacağım bu durumda? Dikdörtgen kare oluşturmuş olacağım arkadaşlar. Alanı birden büyük dediği için de ne yapıyorum? Alanı 1 olacakları buradan çıkartmam lazım arkadaşlar. Kaç tane alanı 1 olan dikdörtgen vardır? Nedir? Şunlardır değil mi? Şöyle her birinin alanı 1. Kaç tane vardır? 6 çarpı 6'dan 36 tane alanı 1 olan dikdörtgen vardır. Onları ne yapıyorum? Çıkartıyorum arkadaşlar. Toplam durumdan alanı 1 olanları çıkarttığım zaman birden büyük kalır. 7 çarpı 6 bölü 2 çarpı 7 çarpı 6 bölü 2 eksi 36 diyorum. Bunlar gitti 3. Burası da gitti 3. 21 çarpı 21 eksi 36. 21 çarpı 21 ne yapar? 41, 21, 42, 441. Buradan da 36'yı çıkartırsam cevabım 405 olmuş oluyor arkadaşlar. Diyerek dersimizin sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram hesabımız üzerinden de bizi takip edebilirsiniz. İnternet sitemiz üzerinden de bizi takip edebilirsiniz özel ders talebiniz için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.